Arkadaşlar. Anne bağırmasanız olur mu? Şu an kayıttayım da. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bu çok sevilen FIFA Mobile hesabımı göstereceğim. Siz çok istiyordunuz.
EA Sports. It's in the game.
Ben de sonunda getirdim bunu Bartu abime tabii ki de hediye ediyorum. Bartu abi ana hesabı çok merak ediyordu. Ben de onun için tabii ki de yapacak mıyım? Yapacağım. Ama ben Bartu abiyi çok çok sevdiğim için Yalın abi, Tura, Çınar, Alikan, ben sizdeki herkesi çok seviyorum. Onların için yani Bartu abinin için Bartu abi burada yapmamı istedi. Ben şimdi ilk önce maç yapacağım. Sonra pardon arkadaşlar, birazcık ses geliyor. Önce size hesabımı göstereceğim. Şöyle bir hesabım var. Çok bir dakika, neden açılmadı? Ha, CF. Neyse, CF öyle bir kutu açabilecek miyiz? Yok, açamayacağız. Kalede DG, Vinicius, Moukoko, Lucas Moreno, Fofana, Isco, Lefina, Cristo Moreno, Szymanski, Nesta, Jesus. Böyle bir takımım var. Bayağı güzel ve çok emek verdiğim bir hesap. Gerçi daha yeni indirdim. Yani kısa kısa olacak tabii ki de. Şimdi gizemli transferlerden tabii ki de. Anne bağırma. Tamam. Birazdan dersimi çalışacağım. Biraz şöyle özür dilerim bu arada böyle oldu. Çok özür dilerim. Şimdi, evet, kurucular. Bu çok güzel böyle. Ben bunu almıştım. Çok yani dünyanın en güzel şeyi herhalde. Bir de şu 118 satılıyor arkadaşlar. Ben burada satılamaz yazıyor. Ben onu şey yaptım. Satılamazlardan şeye koydum. Bak, buradan bir paket açacağız. Bakalım ne çıkacak. Bismillah. İnşallah bir şey, iyi bir şey çıkar. Ne çıktı? 111 gen çıktı. Delfina çıktı. 40 bin lira. Arkadaşlar bakın bakın. 108 artıdan 111 çıktı. Bu bir şans mıdır? İstek midir? Onu bilemem. Ama yine de ya ben şimdi CFR kasacaktım ne güzel ama CFR'lerim. Bir dakika, bir şu ücretsiz kutulardan açalım birkaç tane. İnşallah güzel şeyler çıkar. Yani çıkacak da illaki. İlk çıkmazsa da boş verin yani. Çok önemli bir şey değil.
Şöyle buradan da yine bir şansım var. 110 çıksa bile iyi yani, 108 bir oyuncu ver bana. Neyse. Video bugün biraz kısa olacak. Ha bak şuradan kuruculardan maç yapacağız öncelikle. Bir maç yapıp hemen sonra bu videoyu kapatacağım maalesef. Çünkü bu sefer Defne bağırma. Şimdi şuradan şöyle. Leicester City. Ana çok kötü takım. Denk geldi. Neyse bu. Boş verin. Neden? Be. Şöyle. Burada bir sürü kişi var. Jota ve Grealish var. Maçta. Şimdi ve maç başlıyor. Leicester City, Manchester City. İki tane City ve maç başladı. Maddison. Yakalan. Bildiğimiz Tete mi? Eskiden Tete orada mı olurdu? Biz de sistem aldık mı, kiraladık? Kiralayayım. Maddison. Hayır. Bir dakika takıma bakacağım. James vardı. Maddison. Tielemans. Tete bayağı iyiymiş. Sağ Çağlar Söyüncü'yü koymuşlar. Tielemans şuradan şuraya koy, tamam. Önce değiştiğimizi yaptık. Derken Maddison. Maddison ne yapıyor? Maddison ne yapıyor? Maddison çok güzel oynadın mesela. Ya ne yapabilirim ya, diyorsun en güzel oyuncusu. Yani Maddison tabii ki de öyle bir şey yok. Hayata kişi sizin parası. Aa yedik. Oy, kalede kim var? Ward var mı? Ward şu bizim bildiğimiz kaleli kaleci değil mi? Bizim Galler'de penaltı kurtaran Hakan'ın penaltısını kurtaran çocuk. Evet. Ward hadi at ya, at artık. Senin bekleyecek. Çağlar, Indani, Maddison, Maddison, James vardı, James vardı. Of oğlum şu çalımlara bak ama nazar değdi. Çocuğa nazar değdi. Nazar değdirdim ya. Ne değdirdim ya. Ne değdirdim. Neyse boş ver. Hadi 1-0 öndeyiz. Çağlar, İndani, koş tamam attık attık. Maddison. Git git git. Gitsene git ya git. Ha tamam. Tete. Tete yeni transferimiz biliyorsunuz. Hayır verdim. Çık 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 çık. Aa, Amartey.
Neyse arkadaşlar. Şimdi birazcık şey çıktı ama boş verin siz yine de. Oy ama Dilemez. James Vardy. Son bir tane kutu, iki tane kutu açacağım, bitecek arkadaşlar. Tete. Tete gidiyor. Tete. Uf, Tete bak. Soğukkanlı. Neyse Indone. Geldim. Tamam anne. Yarın ne var? Bir dakika bakalım. Jack Grealish. Vardy, Tete. Tete bıraktı. Tete, Vardy. Vardy, Maddison, Maddison. Offside. Evet. Tamam. Öğrendim. Tete. Uy. Tete'nin çalımını gördünüz değil mi? Maddison, Maddison bıraktı Vardy. Vardy vur artık. Vur artık atışlar. Bak. Oradan röveşata mı? Hayır. Bir röveşata izleyemedik ya. Pardon arkadaşlar. Röveşata. Neyse zor ya. Aa bir dakika. Kimden çıktı? Kimden çıktı? Tabii ki de o bizden. Bizden başkasından çıkma ihtimali yok bile. Bizim oynadığımız maçlarda taç yok arkadaşlar ama out ve korner var. Ben sürekli kaleye geçiyorum. Çünkü kalede Courtois'yim. Ama artık bitti. İşte o. İşte o. Hayır, aldık onu, aldık onu. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Maç bitiyor. Kayıt da bitecek şimdi. Oh. Ne? Ne? Onu nasıl atamadın? Ayaksız vardı ya. Ederson, Ruben Dias, De Bruyne. Sakın. Yes! 4-1 ile eksiksiz kazandı. İnşallah bir de sonraki maçta da böyle bir skor olur. Şimdi kolay mod olduğu için biz böyle yendik. Zor mod olsa en az penaltılarda yenilirdik, belki yenerdik. Bunu da bilmiyorum. Şimdi ama geliyorum anne. Geldim anneciğim. İki tane şöyle kutu açacağım. Buradan bir 120 Messi çıkartsak biraz ayıp olur. Oy Arda Güler. Arda Güler. Neyse boş verin. Ve son kez takımında bir tane göstereceğim. Ve bitti. Gelin önce size bak kayıt bitmemişken oyuncularımı da göstereyim. Şöyle bitireceğim artık kayıtı.